Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Valorant'ın ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorum uzun bir arada video atmıyorum çünkü Valorant'ta DirectX 11 hatası geldi yeni güncellemeyle. Bu güncelleme geldiği için arkadaşlar video çekemedim. Şimdi düzelttim arkadaşlar. Böyle koyun bu arada. İlk eli çekemedim. Olsun. Bir karakteriyle oynayacağız. Rankımız şu anda bronz 3. Gümüşe çıkarız herhalde bu elde. Direkt atmaz da.
Dolduruyorum.
O kör yedik.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Ölmeyelim arkadaşlar boş boşuna yani. Dur bakayım beleş silah var mı? Yok. Oo, biri var orada. Biraz kör ettim ama olsun. Beleş şerif ve beleş spektre kesinlikle atmam arkadaşlar.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
İsraf yok. Orada bir FPS düşüşü var ama. Bir dakika bakayım. Şunu kapatayım. Şunu da kapatalım. Yeni bıçak bu şekilde arkadaşlar. Battle Pass sonunda bitirdim. Bitmiyor ya bildiğim. Bayağı zordu, bitirdim. Bugün arkadaşlar gümüşe çıkmaya çalışacağım.
Dolduruyorum.
Gümüşten demir 3'e kadar düştüm. Şu anda bronz 3'e çıktım geri arkadaşlar. Gerçekten bu arada düşmek sinir bozabiliyor ya.
Dolduruyorum.
Bu arada az önce kör yüzünden var ya. Oh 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 oh. Oh. Çok kötü oldu. Adam bana 132 vurdu. Şimdi gelsin lan, vandalı çektim. Bu arada çok ciddi bir FPS düşüşü var. FPS kaç lan şu an? Gerçekten çok kötü bir FPS düşüşü var. 50-40 arası alıyorum. Ve bu arada bütün grafikler düşükte bakın. Hepsi düşük. Ona rağmen yani. Bu arada Crosshair ayarlarımı istiyorsanız atarım bir sonraki videoda. Bu arada ilk videomuz 103 görüntülemeye ulaşmış. Çok teşekkürler.
Evet, haritaya bakmamaların sıkıntısını yaşıyorlar şu an. Az önce Omen'ı görmediler haritada. Bak adam beni kör etti. Bunu da alalım. Ne güzel. Kamerayı kör etti. Aga be, olmadı bu. Evet arkadaşlar, bu elde kaybettik. 2-2 oldu maç. Gerçekten çok kötü gidiyor şu an. Breach karakteri bu arada Haven'da güzel oynanıyor. Özellikle şu double door kısmına girerken gerçekten çok işe yarar oluyor ama FPS düştüğü için şu anda oynayamıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Olsun, bir video atayım ama gerçekten olmayacak yani. Bayağıdır video atmıyorum. Adam buradan öldü az önce. Ama boş. Şu an arkadaşlar 2 kişi kaldık inşallah. Dur bakalım ne oluyor. Tamam. 2 ve 3. Adamın canı az ama arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntılı. Şuraya bir tane atıyorum. Boş. Aa, kör olmamış. Evet arkadaşlar, bu elde verdik ama sıkıntı değil çünkü ben saldıranda alabildiğim kadar el almak istiyorum. Savunmada zaten kazanacağız arkadaşlar. Çünkü map savunma map'i. Her türlü kazanırız herhalde. Bir savunmaya geçelim de arkadaşlar. Bu arada şu FPS arttırabilirsem çok iyi olacak. Yoksa olmuyor böyle. Adam gördüğüm zaman FPS öyle bir düşüyor ki o FPS yerlerde. Tamam, ultiyi aldık. Gördüm adamı ama gitmeyeceğim. Aa ben bu FPS'in ben bunu bir çözebilir miyim lütfen? Lütfen. Nasıl düşürebilirim FPS'i? Ay, arttırabilirim.
Tam ekrandan çıkartırım belki de. Abi bakın şu an FPS'i görüyorsunuz. 100, 110 falan. Ama adam gördüğüm zaman öyle bir düşüyor ki. Bak adam oynarken görelim. FPS çok kötü düşüyor arkadaşlar. Şu an 100 ile 70 arası. Bu arada bu video bakın like istemiyorum. 50 görüntülemeye ulaşırsa arkadaşlar 3. bölümde gelecek. Hem de hızlı bir şekilde çekmeyi planlıyorum. Çünkü 50 görüntülemeye rahat ulaşırız. Bilgilendirme videoları da çekeceğim arkadaşlar Valorant ile ilgili. Yeni güncellemeler geldiğinde. Bakalım alabilecek mi? Canı full alır belki. Muhteşemsin. Muhteşemsin. Bunu komik anlara koyulması gerekiyor. Abicim sen ciddi misin? Adam gözünün önünde çözdü ya. Şöyle bir arasımızı çekelim bu el. Deneyelim bir. Dediğim gibi arkadaşlar ben saldıranda alabildiğim kadar el alacağım. Savunmada zaten kazanacağım arkadaşlar. Onlara el vermememiz lazım şu anda saldıran. Bakın görüyor musun? Az önce 6'ya düştü FPS. 6 ne ya oğlum? 6 FPS ne? 11'e düştü. Neyse. Oynayacağız artık. Ok geldi ama göstermedi.
Dolduruyorum.
Yani çıkacaksan çık.
Tam kafadan. Dolduruyorum.
Çıkıyor bir giriyor, ne yapıyor ya?
Düşman görüldü.
Neyse şuraya girelim. Şuraya pusalım.
Dikkat dikkat. Av başladı.
Ah be, onu da alsaydım bitmişti ya. Abi yok artık ya. Adam gitti klasiği öldü ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şöyle bir de FF veriyor adam, sakat ya. Bu arada Phantom'da denerim bir el. Şu Vandal'ı bir el daha oynayayım. Karşıma adam gelmiyor abiciğim. Ya şu dibime geliyor ya da arkadaşlar arkama geliyor. Yani şöyle bir uzaklıkta biri bana karşıma gelmiyor. Vandal çünkü uzaktan vuran bir silah.
Abi bak. Bunlar cidden sıkıntılı ya. Niye koşuyorsunuz oğlum? Bak adam verdiği kadar verdi sesi, ben de veriyorum. Double door giren yok. Ben bir gireyim. Hı, adam gitti öldü. B girelim bence. Dur bakalım.
Titriyecekler.
Adam bir ulti açtı. Güzel. Dur bakalım. Girdik be. Ama arkadaşlar zaten çözemezler. Son saniyelerde böyle bir ulti atacağım.
Düşman görüldü.
Şöyle atarım.
Bir düşman kaldı.
Evet biraz kör ettim ama. Oo fazla kör ettim. Adamı 108 vurdum ama. Güzel, ultim çok işe yaradı. 4 kişiyi sarsmışım orada. Güzel güzel. Bu arada bayağı kör ettim ya. Vuramadım adamı. Vururdum da işte taradığım için ve adam tararken geldiği için çok sıkıntı oldu. Alabilirdim ama taradım. Şimdi Phantom deneyeceğim bu elde. Bu elde Phantom oynayalım. Bronz 3'ü atar mı bilmiyorum. Çünkü yeni güncelleme geldi. Daha hızlı rank atlıyoruz. Bronz 3'e öyle geldim. Yoksa gelemem arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O çok zor gelmek. Şu anda en zorlarından birindeyim arkadaşlar. Bronz 3'ten gümüşe çıkmak. Oh. Yedik. Ölmedim ölmedim hadi. Kaçtım be. 30 canla ne halt yapabilirim? Hiçbir halt. Takımın da sesini açtım arkadaşlar. Bir bakayım ne oluyor. Ne yapıyor? Kaydınca. Bir sesini açtım adamın. Dur bakalım ne diyorlar. Bu arada Eko kalacağım sanırım. Aynen. Eko kalıyoruz. Bu arada ben bu FPS sorununu düzelteceğim arkadaşlar. Bir sonraki video güzel olacak. Düzelteceğim arkadaşlar. Bekleyin. İlk videoyu da bu bilgisayarda çektim. Aynı bilgisayar arkadaşlar. Ama onda sıkıntı yaşamamıştım. Bunu da yaşadım şu an.
Sorun çözüldü.
Ekolde kill alsak çok güzel olur. Güzel beleş vandal. Şöyle bakayım şuradan. Geçen olursa alırım.
Bir düşman kaldı.
Birini gördüm.
Tertemiz.
Tamam, alamadık Eko'elde ama beleş vandal aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Şu an 4-6 oldu. Güzel güzel. Birkaç el daha alırsak çok güzel olacak.
C gel C.
12. tura geliyoruz. Bu elde alırsam arkadaşlar çok güzel olur. 6-6 olacak.
C.
5-6 olacak da işte. Orada alırım.
İki kişi çekemiyor bak. Sova'yla şey çekemiyor Phoenix.
Aynen.
Tamam, öyle bir konuşma yok. Yani çok ses vardır diye susturmuştum.
Smoke'ta mı girelim?
Susturmama gerek yok. Burada 30 FPS şu an çok
Gir gir, korkma ya.
Dolduruyorum. Tam burası.
güzel. Şuraya pusabilirim.
Yani haritada kimse yok. Gidip kurduğun yere bak ya.
Beyinsiz amına koyayım.
127.
Güzel, aldık onu.
Ya siktirin gidin, siz oyun kazanmayın.
Oo, çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Can yok.
Bak şu oku atma.
Çok kötü oldu. Lan.
Ya siktirin gidin, siz oyun kazanmayın ya.
Ben bunları bir susturayım arkadaşlar.
Oynayacağım böyle sik.
Olmayacak böyle.
Bu yarının son turu.
Şu anda arkadaşlar o FPS düşüşleri olan arkadaşlar var ya hani oynayamayan. Onları şu an çok iyi anlıyorum arkadaşlar gerçekten. Belki de onlar çok iyi oynuyor ama bu FPS yüzünden oynayamıyorlar. Gerçekten bu arada çok sıkıntılı. Ping'den de kötü. Abi ışınlanıyor karakter ya. Ping'de de aynı şey oluyor ama böyle değil yani. O kadar değil. Ama mouse çeviremiyorsun ya donmadan. Bu arada videoda şu an nasıl gözüküyor bilmiyorum ama. Abi kaçamıyorsun abi. Adamdan kaçamıyorsun bile. O kadar FPS düşüşü var. Bu arada ben bunu kaybetsem bile yayınlayacağım. Yani kötü oynasam bile yayınlayacağım. En azından bir videomuz olsun. FPS düşüşüm olsa bile. Bu arada arkadaşlar bir Frenzy deneyelim.
Normalde ben Frenzy oynamam. Klasikle zırh alırım. Şimdi zırh ve Frenzy yapacağım. Bu Frenzy'de şöyle bir taktik vereyim. Uzaktan kesinlikle vurmayın arkadaşlar, ciddiyim. Burada bu nasıl tuzak? Efsane tuzak. Şuralar zaten çok bilindik yerler olduğu için buralara pusmayın. Nereye pusabiliriz? Dur bakayım. O hepsi bu arada burada. Ama buraya pusacağım ya buraya. Çok güzel, çok güzel kaçtım.
Bir düşman kaldı.
33 can. Şöyle bir şey alalım. Şerif aldım. Haven'a bir bakalım, belki Haven'a çıkar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha şimdi sıçtık. Canım da yok.
Son 30 saniye.
Güzel vurdum be. Oh. Bir an korktum var ya vuramayacağım diye. Bu FPS'le vurdum. Güzel güzel. 104 vurmuşum diğerine de zar zor yani. 8 kill'imiz var. Kazanırsak atar mı atmaz. Söyleyeyim yani. Yani 8 kill'de atmadı. 36 kill aldım ve beni direkt bronz 2'ye attı. Oradan da 21 kill alıp bronz 3'e atladım arkadaşlar. Ama gümüşe atar mı 8 kill'de bilmiyorum. Yani en azından bir 13 kill al. Bu neydi şimdi? 13 kill almam lazım bir. O da savunmada alırız. Burada ona toplu giriş yapıyor. Yani çok sıkıntı çekeceğiz gibi geliyor. Şöyle masadan dolaşayım. Ses bir tane var ama. Güzel vurdum.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ho, çok güzel.
Dolduruyorum.
Güzel oynadım, güzel. Beleş Spectre güzel.
Dolduruyorum.
Ne bekliyoruz acaba? Buraya bakıyorum. Burası.
Şuraya bakalım. Şimdi arkadaşlar toplu girdikleri için A'ya 2 kişi bakıyoruz ama 5 kişi girecekler. O yüzden çok sıkıntı olur A'ya girerlerse. B girerlerse de çok sıkıntı ama C kolay tutuluyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. A gerçekten zor. B de bayağı zor. Şunu söyleyeyim. Abi ciddi misin? Oraya pusmazsın ya. Bütün takımın C'de, sen gidip A'ya pusuyorsun abi. Oluyor mu böyle ya? Orada nerede olduklarını bilmiyorum ya. C dedim ama. Ve adam beni öldürüp A'ya girdi. Mükemmel zeki. Evet, şimdi arkadaşlar bir Vandal'ımızı çekebiliriz. Abi beleş Vandal. Beleş Vandal geldi, güzel.
Buraya bak.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Dediğim gibi oldu arkadaşlar. Bu arada bir Odin deneyeceğim bu el ya. Güzel olur. 12 kilimiz var bu arada. 10 kile çıktım, o bana yeter. Yani 20 kile çıkamam. Hem karakter boz 20 kile çıkılabilecek bir karakter değil. Çünkü kendine can basan bir çar değil. Hasar veren bir yeteneği var. O da buraları vuruyor ve adam çabucak kaçabiliyor. Onun dışında bir de FPS düşüşümüz var yani. 10 kill bana yeter ama 20 kill'e çıkarsam acayip iyi olur.
Oo adam 3.
Bir düşman kaldı.
Oo ne oluyor lan? Ana bitti oyun. Adam 4'te 4 attı lan direkt başlar başlamaz. Dediğim gibi arkadaşlar savunmada direkt burada kazanıyorsunuz savunmada arkadaşlar.
Olmaz, yerimde duramam.
Savunmada kazanıyorsunuz. Çünkü map savunma map'i, karakterler savunmada daha kolay. Bir dakika ne dedim lan ben? Daha kolay savunuluyor burası. Yani girişler zor bakın. Yani şuradan giriyorsunuz. Burada pusan biri olabilir. Burada pusan biri olabilir. Burada biri olabilir. Burada biri olabilir. Yani her yerde biri olabilir. Onun için burası savunma map'i. Orada A'ya küfrettiler galiba lan. A'ya gelen yok. Oo, hayır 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 hayır. Bundan ultili.
Dikkat dikkat.
Ultiyi çaktım şu an. Abi ben buna ne yapayım? A vurmuşum lan. Duvara öylesini sıkıyordum, vurmuşum. Ve adam bana iki kafa attı az önce. Çok güzel. Muhteşemsin abi, muhteşemsin. Etrafına bakmadan giriyor. Bak abi sen düşün ya, sen şuradasın. Şurayı görüyorsun bak. Burayı görüyorsun. Boş olduğunu görüyorsun. Hala bakmaya çalışıyorsun. Sen şöylesin. Burayı gördün zaten boş. Hala bakmaya çalışıyorsun. Buraya bakmıyorsun. Muhteşem. Bu arada savunmaya geçtiğimiz için bir Phantom çekeceğim. Çünkü Phantom yakından çok güzel. Yok abi bunlar A gelmiyor ya. A tutmayacağım arkadaşlar. Gelmiyor abi bunlar, gelmiyor. Ya C ya B geliyorlar. Bakar mısın? 3'e 3 kaldık, güzel. Alır mıyız? Alırız tabi, ses yap. Düzgün oynarlarsa alırız.
Spike yerleştirildi.
Birini aldık. Oha! O neydi lan? Bir dakika, adam bana 75 vurdu lan. Kafaya 75 vurdu. Nasıl? O silah kafaya 75 vurmuyor lan. Daha fazla vuruyor. Vay ballı. Hala adam bekliyor. Adam çıkar mı ya?
Neyse aldık, hadi bakalım. Çözer mi? Çözdü, tamam. Güzel, 11 olduk.
Tek tabanca.
Unutma. Risk benim göbek adım. Kafes tetiklendi.
Ben devam abi Odin'e. Yani bu FPS düşüşüyle sadece Odin oynanır. Bir de savunmadayız, muhteşem. Ama dediğim gibi arkadaşlar, ben bunun sorununa bir bakacağım. Eğer bu FPS düşüşünü çözebilirsem bir sonraki video gerçekten güzel olacak. Montajlı falan yapacağım böyle o videoyu. Tabi FPS düşüşü olmazsa, bu FPS düşüşü olduğu için bu videoyu yayınlayamayabilirim. Çünkü videoda donabilir. Ama video donmazsa yayınlarım arkadaşlar.
Av başladı.
Dediğim gibi bu sıkıntıyı çözersem bir sonraki video çok güzel olacak, montajlı falan böyle. Bir daha kanar mıyım ben?
Bir düşman kaldı.
Evet, 12 olduk. Şöyle bir tarayalım. Haritaya göre orada yani adam. Tamam, sıkıntı yok. Bir daha kanmam arkadaşlar ve şu an bu Raze'in yaptığı tam bir mallık. Oyunumu satıyor, anlamadım ama.
Son sayı. Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Yani bütün adamlar B'de, sen tek başına Spike'la A geliyorsun. Güzel mantık. Güzel beyin. Burada ben A tutsam mı ya? A gelirler mi? 14 kilimiz var bu arada. Sanırım atmayacak ya. Atmaz atmaz. Zaten kazanma aralığı da bakın 13'e 8 yeneceğiz.
Şimdi tezgahı nereye kursam?
Tabi bu eli alırsak. Ama 13'e 3 olsaydı bir ihtimal. Oo, oho ho ho. Infomuzu da verelim. Bu arada ne kadar hasar vurduğunuzu kesinlikle arkadaşlar infosunu verin. Evet arkadaşlar, az önceki iki roundu çekemedim. Başlatma tuşuna bastım da başlatmamış ya. Olsun, zaten kaybettik. 12-11 ne ya. Bir el alsak bitiyor abi, düzgünce oynasanız. O A'ymış. A'da bir kişi vardır bakalım. A'da bekleyeceğim. Aha. A'dalarmış.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Abi 3'te 3 attım. Daha ne yapayım ya? Ve bitti arkadaşlar. Sonunda. Sonunda.
Savunucular kazandı.
Güzel oynadık son elde. 19 kill, 20 kill sayıyorum bunu. Muhteşemdi. Güzel bir maç oldu. Haven map'ini ne kadar sevmesem de oynadık arkadaşlar. Şimdi bir bakalım gümüş 1'e atacak mı? Atmaz ya. Belli zaten çünkü 13'e 11 abi. 13'e 11 ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi 50 görüntülemeye ulaştığında bu video 3. bölüm gelecek. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.